Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nın yeni dizisinden kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum sizlere. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'nı Çukur dizisi oyuncuları uğurluyorlar ve gördüğünüz gibi onlar birlikte bazı fotoğraflar çekinmişler ve bizlere Hazal Subaşı bu fotoğrafları paylaşmış. Ben de sizlerle bu fotoğrafları paylaşıyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Hazal Subaşı Çukur dizisinden ayrılıyor ve bunun nedeni ise Damla Sönmez'le kavga yapmışlar. Bunun için diziden ayrılıyor. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hazal Subaşı'yı ekip çok güzel ağırlıyor. Yani onu hoşça kal yapıyorlar. Arkadaşlar, gelecek videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve like butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Sağ olun arkadaşlar.